Cihan Bey, ne oldu?
Korkma, hiçbir şey yok.
Gülfem'e bir şey oldu, hasta mı?
Müsaitsen içeri girebilir miyim?
Tabii, tabii buyurun.
Buraya neden geldiğimi biliyorsun değil mi Halide?
Tahmin ediyorum.
Bu iş böyle olmaz. Ablam babasıyla ilgili hiçbir şey bilmiyor. Hassas, kırılgan, korkuyor. Belki de hayatında ilk kez hiç bilmediği bir şeyden bu kadar çok korkuyor. Evet, şu an bilmek istemiyor. Ama eğer sen kim olduğunu söylemezsen, ona ziyaret edebileceği bir mezar vermezsen aşamayacak.
Cihan Bey, bakın ben onun mezarını bile bilmiyorum. Çok uzun zaman oldu. O adamın mezarı İstanbul'da bile değil. Ben hiçbir şey bilmiyorum.
Herhalde kızının babasının kim olduğunu biliyorsundur diye tahmin ediyorum Halide. Ablamın babasının kim olduğunu söylemek zorundasın. Madem adam ölmüş, dünyanın en adi, en kötü adamı da olsa madem ablama zarar veremeyecek, neden söylemiyorsun Halide?
Neden anlamak istemiyorsunuz? Ablanız öğrenmek istemiyor. Neden ısrar ediyorsunuz? Neden onun bilmek istemediği bir konuda onu zorluyorsunuz? Gülfem babasıyla ilgili hiçbir şey bilmek istemiyor.
Sana güvenmiyorum. Sana zerre kadar güvenmiyorum. Bunca zaman bizi babamla ilgili başka bir hikayeye inandırdın. Bak bana. Yüzüne bakarken, şu haline bakarken bizden bir şeyler sakladığını adım gibi biliyorum Halide.
Cihan Bey.
Dürüst değilsin. Dürüst değilsin. Ama ben peşini bırakmayacağım. Ablama zarar verecek değilim. Onu üzecek değilim. Ama bil ki ben gerçeğin peşini bırakmayacağım. Her ne saklıyorsan ben peşini bırakmayacağım.
Allah'ım sen bizi koru. Allah'ım sen bize yardımcı ol.
Cihan benim yarım kalmış bir çizimim vardı bir yerlerde ya, gördün mü?
Hayır. Zaten her yerden bir kağıt çıkıyor.
Eğer evde bırakıyorsam ablan çalmasın diye saklıyorum, ondandır. Sonra da nereye sakladığımı unutuyorum işte böyle. Heh. Buldum. Evet ya, doğru düşünmüşüm. Bunun yakasını biraz açarsam tüm çizdiklerimle birbirlerini tamamlarlar.
Onlarca yıl taşımak zorunda kaldığım sırların ağırlığı altında ezildim. Lakin o artık biliyor. Şimdi size düşen sarılmak ve af dilemek. Etle tırnağı. Unutma, kararmış bir yürekte bile Yaradan'ın aydınlattığı bir parça ışık vardır. O ışığı gör ve ona sığın kızım.
Ne okuyorsun sen?
Kaldırırken dikkatimi çekti de gözüme takıldı.
Münevver Hanım'ın mektubu.
Münevver Hanım'ın mı?
Ölümünden sonra geldi. En önemli yerine mürekkep dökülmüş. Ne demek istediği anlaşılmıyor.
Her yaşlı ruh gibi gözlerimi huzurla kapatmayı umsam da yolu Sipahi Köşkü'nden geçmiş bir yürek için bunun mümkün olmayacağını biliyorum.
E yani. Babanlardan değil, Halide'den bahsediyorum.
Onlarca yıl taşımak zorunda kaldığım sırların ağırlığı altında ezildim. Anılarıma ve sözlerime sadık kalmanın bedelini inan bu yaşlı kalbim ağır ödedi. Ama yeminimi tuttum. Dudaklarımın mührünü son nefesime kadar açmadım. Lakin o artık biliyor. Şimdi size düşen sınır sarılmak ve af dilemek. Etle tırnağı ayır. Okunmuyor. Unutma, kararmış bir yürekte bile Yaradan'ın yarat aydınlattığı bir parça ışık vardır. Gör o ışığı ve ona sığın kızım.
Ne yazdığını bilmeyi çok isterdim. Ama yok işte. Okunmuyor. Çıkıyorum ben.
Cihan, sen çıkmıyor musun?
Ha, çık, çık, çıkacağım, çıkmıyorum. Sevgiyi bekleyeyim, öyle çıkacağım beraber.
Tamam. Kolay gelsin.
Sana da.
Şey, Çiçeğin doğum gününü unutma olur mu?
Unutmam, unutmam, merak etme.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.